Arkadaşlar bu e, kısımda ise pnömatolitik evrede oluşan maden yataklarından bahsedeceğiz. Arkadaşlar pnömatolitik evrede oluşan maden yatakları I tipi, A tipi veya S tipi granitlerin e, genellikle ya üst kısmındaki greyzen zonları dediğimiz bölgede ya da kontak zonlarında gelişen maden yataklarıdır. E, biz bunlara e, pnömatolitik yataklar diyoruz çünkü pnömatolitik kelimesine bakarsanız pnöma akışkan demek, aslında nefes demek. E, pnömatolitik kelimesi yani e, yüksek basınçla oluşan e, yatakları temsil ediyor. Yüksek basınç ve e, çeşitli yüksek sıcaklıklı çözeltiler. Bunlar çok genellikle çok yüksek sıcaklıkta oluşuyorlar ve genelde de mineraller çok büyük çoğunlukla arkadaşlar oksitlidir. Ee, bakın görüyorsunuz burada çeşitli özellikler var. Çözelti etkisi, yüksek basınç var. Demir için, wolfram için, kalay için, e, çinko için, kurşun için, lityum, kalay ve uranyum için son derece önemli. Özellikle lityum, kalay ve uranyumu bu greyzen zonlarında buluyoruz. Demiri, wolfram'ı ve e, demiri, wolfram'ı genellikle A tipi veya işte S tipi granitlerin kenar zonlarında buluyoruz. E, çinko ve kurşunsa biraz daha nadir bulunuyor ama yine e, bazı skarnlarda oluşuyorlar. Özellikle bizim Batı Anadolu'daki balya, kurşun, çinko skarnımız bunlara çok güzel bir örnektir. Volkaniklerle oluşan, genelde intrüzif kayaçlarla oluşuyor. Ama o balya, kurşun, çinko volkanik kayaçlarla oluşan, yani dasitik bir volkanizmanın oradaki permiyen kireç taşlarıyla kontağında gelişmiş bir cevherleşme tipi. Klasik minerallerimiz ise wollastonit, granat, epidot, muskovit, florit gibi minerallerimiz. Bunlar hem şu özellikle muskovit ve florit greyzen zonlarına, wollastonit, granat ve epidotsa buradaki kontak metasomatizmanın ayırtma mineralleri. Şimdi önümüzde bazı örnekler var. Bunlardan en ilkinden başlayalım. Arkadaşlar bu bir manyetit minerali, büyük bir manyetit. Bu manyetit arkadaşlar genellikle böyle e, alkali bir granitin, yani A tipi bir granitin karbonatlı kayaçlarla kontak zonlarında gelişebilir. I tipi bir granitin de gelişebilir. İki tane örnek vereyim. Mesela örneğin Sivas Divriği demir yatağı da manyetitten oluşuyor. Balıkesir Şamlı demir yatağı da manyetitten oluşuyor. İkisi de skarn. Birindeki kayaç granodiorit, yani Balıkesir'deki, Sivas'taki ise bir siyenit. E, ikisinde de manyetit oluşabiliyor. Özellikle e, tam böyle şu ikisinin kontak zonunda hem in endoskarn, yani biraz granitin içine doğru olan kısım, eksoskarn granitin dışına doğru olan kısım, tam bu ikisinin arasında gelişen cevherleşmeler.
E, buradaki demir cevherleşmeleri. Burada güzel görüyorsunuz tekrar rekristalize olmuş kalsitler var. Bakın çok güzel rombohedral kalsitlerimiz var. Bunun yanı sıra böyle yeşil renkli epidotlarımız var, kloritlerimiz var. Buradaki bir kloritleşme. Bazen epidot bakayım. Yeşil renkli epidotlar da oluşuyor bu şekilde. Yani beraber görürüz epidot, klorit, kalsit. Ve bakın e, güzel burada mika minerallerimiz var. Şurada gözlemleyebildiğiniz biyotitler var. Özellikle bazen metamorfik, yani e, yanda metamorfik kayaçlarımız varsa böyle mikaca zengin zonlar oluşabilir. E, kırmızı renkle görülen kısım hematit. E, yeşil renkle görülen kloritlerimiz var. Klorit biliyorsunuz magnezyumca zengin bir mika türü. E, özellikle hidrotermal alterasyon sırasında oluşuyor yoğunlukla. Turmalin görüyoruz arkadaşlar. Turmalin ise genellikle greyzen zonlarında aslında gözlemleyebildiğiniz, şurada bazen turmalin ve berilyum elementi açısından zengin zonlar oluşuyor. Bunları gözlemleyebiliyoruz. Özellikle greyzen zonlarında. Genelde turmalini pegmatitlerle ilişkilendiriyoruz. Ama e, greyzen zonlarında da turmalin gözlemleyebiliriz. Bunun yanı sıra arkadaşlar burada güzel epidotumuz var. Epidot arkadaşlar granattan sonra eksoskarnların ikinci ayırtman mineralidir. Biz bunu genellikle bir e, bir zonlanma oluşur şöyle. İlk başta granat, granatça zengin bir zon, sonra epidotça zengin bir zonumuz oluşur. Böyle bir e, şey var, zonlanma var. Bu ilk granatlar, sonra ilk epidotları gözlemliyoruz. Tabii ki en ayırtman minerallerimizden biri wollastonit. Böyle e, çizgisel yapısıyla, daha doğrusu bir radyal bir yapısı vardır. Belirli bir noktadan büyüyormuş gibi gözlemlenen. Bu da özellikle bir kar, kalsiyum silikat minerali. Yani silikatımızı granitten, karbonatımızı ise yanındaki karbonatlı kayaçlardan alıyoruz ve ikisi birleşiyor. Kalsiyum C O üç diye bir formülü var. Yani ikisinin birleştiği mineral. En e, özellikle kontak metasomatik yani skarnların ayırtma minerali. Burada yine farklı bir e, birkaç mineralimiz var. Bunlardan işte kuvars var, grana var ve e, şeyimiz var.
Spekülerit minerallerimiz var. Arkadaşlar spekülerit bir hematit türüdür. Şimdi şeyler siyah parlak metalik mineraller. Bir hematit türüdür arkadaşlar. Özellikle paslanmaz boya yapımında kullanılır. Bazı özellikle İç Anadolu'nun doğusundaki bazı sistemlerde, hidrotermal sistemlerde biz bunu gözlemliyoruz. Gürana ise kahve tonlarında olan bir mineral.